Gençler oyuna neler gelmiş neler böyle. Şimdi buradaki bütün kutuları alacağım arkadaşlar. Şuraya gelelim dükkana. Yani burada bakın Poco'nun muhteşem bir kostümü var. Buradaki bütün kutuları bugün açıyoruz arkadaşlar. Sizler de şöyle bir like bir yorum atarsanız sevinirim. Hızlı bir şekilde burayı da açalım. Şurada Poco'nun ücretsiz kostümü var arkadaşlar. Tabii ücretsiz derken bütün kutuları açtıktan sonra ücretsiz olacak. Şurada da arkadaşlar teklifler var. Buradaki teklifleri de alabilirsem bunları da alacağım. Ama öncelik tabii ki o Poco'daki teklifler arkadaşlar. Önce onları almamız lazım. Abi bu ne? Bir dünya var. Şuraya bakalım. Burada kostümler falan var. Eğer elmasımız kalırsa arkadaşlar buradaki kostümleri de hemen hızlı bir şekilde almış olacağız. Gelin şöyle açmaya başlayalım arkadaşlar. Başka bir şey var mı diye bakıyorum. Burada değişik bir yol varmış. Bunu açtıktan sonra burası da ilerleyecek abi. Subway kostüyor. Buradan sanırım kutu açtıkça mı artık kostüm... Oha bir şey oldu lan. Ha bu şeyi gösteriyor. Sonuna kadar gidiyor, anladım. Evet şu anda arkadaşlar iki bin elmasımız da gelmiş oldu. Ben elmasları da almıştım. Elmas Brawl Pass Plus'ımız ve gördüğünüz gibi artı iki yüz elmas da hediye gelmiş oldu arkadaşlar. Şöyle ilerle diyelim, burayı bir alalım. Evet şöyle ilerledik arkadaşlar. Burayı tamam dedik. Elmaslarımız gelmiş oldu. Evet iki yüz önceden geldi. Üzerine de iki bin elmas geldi. Şuranın fotoğrafını bir çekelim arkadaşlar. Daha sonra da şimdi gelin dükkandaki bütün ödülleri alalım abi. İlk başta şuradan açmaya başlayacağız. iki tane yüz on sekiz istiyor. Çok fazla istiyor arkadaşlar. Yani yüz on sekiz elmasa fazla istiyor ama Poco'nun kostümünü almamız gerekiyor. Evet bakalım ne geldi buradan. Bir seviye sprey geldi arkadaşlar. Kalan beş diyor. Hemen şunları şöyle ilerletelim. Şuradan bir şey daha geldi. Bir tane daha. Evet bir şey yanıp sönüyor. Haydi bakalım. Oha bu ne? Oha Griff mi? Bir dakika. Grafiti Stu. Oy direkt kostüm aldık arkadaşlar. Grafiti Stu. Grafiti demişim ama grafiti oluyor galiba. Grafiti Stu kostümünü aldık. Hepsini hızlı hızlı açacağız ki bakalım hepsinden çıkacak mı? Bir şey daha geldi. Bu arada hiper şarj star hediyesi teslim edildi diyor. Tamam onu da alalım abi. Şunlara bakalım arkadaşlar. Evet burada bir şey var mı? Bunlardan bir şey gelmedi. Yani o hediyeler geliyor, onları açacağız. Bir tane şöyle güzel bir kalp geldi arkadaşlar. Onu da almış olduk. Hemen hızlı bir şekilde diğerlerine bakalım. Şuradan bir tane daha açalım. Hemen açtık arkadaşlar o kutuyu da. Bakalım bundan ne çıkacak? Gene beş yazdı arkadaşlar. beşten fazla yazıyor mu bilmiyorum ama gene beş yazdı. Süper tren gibi bir şey geldi arkadaşlar. Bir seviye. İki kere yanıp sönüyor. Oy, Oli'nin böyle kostüm varmış. Şey, Ali'nin. Ali'nin de arkadaşlar böyle kostüm varmış. Bu bütün karakterlerde mi acaba? O kadar kutu koymaları demek ki bunlardan kaynaklı arkadaşlar. Ali'nin kostümünü de aldık. İki tane. Oha yedi yazdı. Allah yedi yazdı arkadaşlar. Şöyle bir fotoğraf çekmek istiyorum yedi yazdığını. Çünkü belki en fazla yedi yazıyor olabilir. İki seviye bir şey geldi. Hemen şöyle beş, dört, üç de parladı bu sefer. Bakalım ne gelecek ve... O ne lan? Bu ne?
Frank Byron mu? Franken Byron kostümü. Yeni kostümlerden biri değil mi arkadaşlar bu? Abi çok güzel gözüküyor kostüm. Buna da bakacağız. Şimdi seç dedik arkadaşlar. Bir tane emojisi geldi. Profil emojisi geldi. Oğlum çok güzel kostümmüş lan bu. Şuradan arkadaşlar hemen bir tane daha açıyoruz. yüz on sekiz elmaslık. Haydi bakalım. beş yazdı. beşe ne verdi buradan? Sunway süper hızlı ayakkabı gibi bir şey verdi. Bakalım kaçta yanacak. Yanmadı, bundan bir şey vermedi hani bu sefer. Hayret, ilk defa boş çıkarttık arkadaşlar. Hemen bir tane daha açıyoruz. Gene beş yazdı. Spreyimizde ne varmış? Ee, seviye atladın demiş. Şuradan bir tane savaşçı mıknatısı seviyemiz atladı. Bu arada oralara da bakacağız. Belki daha fazla ödül gelmiştir. Onları da alacağız arkadaşlar. Hemen şöyle devam edelim. Şurada ücretsiz olarak bir tane oyuncu rozetimiz varmış. Onu alalım arkadaşlar. Şöyle tren geliyormuş gibi. Güzel bir oyuncu rozetiymiş. Şurada bir tane daha var. Hemen yüz on sekize verelim arkadaşlar. Alalım. Bakalım ne verecek buradan. Evet, Süper Sumoy diye bir hücum botu gibi bir şey verdi arkadaşlar. Parladı mı? Parlamadı şu anda gene. Bir emoji geldi. Oyuncu rozeti geldi. Gayet güzel bir oyuncu rozeti. Bir tane daha açıyoruz. beş yazdı. Bu spreyden ne veriyor bize? Bu ne abi? Zıplayış mıplayış falan filan diyor arkadaşlar. Değişik şeyler. Bunları nasıl kullan? He, adamın üstüne atlıyorduk değil mi onunla? Tamam, ondan atlıyorduk arkadaşlar. Güzel bir şey. Hemen bir tane daha açalım. Evet, bunu da açıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Oğlum kutular çok değişik ya. Şu spreyler falan filan ilk başta çıkıyor. Sırt roketi çıktı arkadaşlar. Üzerine bir kostüm alabildik mi? Şu an için üç dört tane kostüm aldık yine. Aha, sekiz yazdı. Vallahi sekiz yazdı arkadaşlar. Buranın da fotoğrafı alalım. yediden sonra sekiz yazdırdık çünkü üstünü yazdırdık yani. Hemen şöyle açıyoruz. Bakalım sekize ne verecek bize? dörtte parladı ve bin mücevher verdi. Haydi bakalım, bu ne? Oha! Şarkı ustası Hank kostümü arkadaşlar. Bu yeni kostümlerden biri. Bunlara bakacağız. Şimdi seç diyoruz. Bir tane güzel bir rozeti geldi. Çok iyi. Üzerine profilimiz ve bir tane de sprey geldi arkadaşlar. Bunu da almış olduk. Hank'in yeni kostümlerinden biri. Şurada iki tane daha var. Hemen bunu da açalım arkadaşlar. Bütün hepsini açacağız bu arada. Yani alayını açacağız. Evet, savaşçıyı olduğun yere seçer, çekersin olayı üçüncü seviye oldu arkadaşlar. Yani yanımıza adamı seç, çekebileceğiz. Yani bunların da özelliklerini bir denemek lazım ama bakalım burada ne varmış. Maksimum seviyeye ulaştı arkadaşlar bu da. Surf yapmamız çok hızlandı yani anlayacağınız. Hemen bir tane daha açalım şuradan. Ücretsiz olarak bir tane oyuncu simgesi varmış. Ne yazıyor? G G Easy yazıyor. G G Easy yazıyor galiba. Hemen bunu da aldık arkadaşlar. dört tane birden açacağız yüz yetmiş sekize. Hemen açalım. Gelsin bakalım dört tane. beş yazdı. sekizden fazla yazdıranlar var mı acaba arkadaşlar? Onu da bir yorumlara yazarsanız sevinirim. sekiz tane yazdırdım en fazla ben. Yani sekizi bakalım belki geçeriz ama sekiz yazdırdık yani anlayacağınız. Evet, sprey seviyeleri, roket seviyeleri falan filan artıyor bunlarda. Bunu da arkadaşlar hızlı bir şekilde yaptık. beş yazdı.
beşe ikinci seviye oldu gördüğünüz gibi. Başka bir şey veriyorum kostüm. Bu şu anda kostüm alamadı. Star Star Park gibi bir şey geldi. Tam ne olduğunu anlamadım. Brawl Stars mı yazdı orada? Bir tane sprey ya da emoji tarzı bir şey geldi. En son onu göremedim arkadaşlar. Onun ne olduğunu bir yorumlara yazarsanız sevinirim. Hemen devam ediyoruz. Bir dört tane daha alalım arkadaşlar şuradan. Bütün hepsini açacağız. Umarım elmasımız yeter. yedi yazdı. Çok güzel. Maksimum seviye ulaştı arkadaşlar. Bariyer kapanı diye bir şeymiş. bin altın verdi. dörtte parlıyor ve bu ne? Bu ne? Yeni karakter mi be? Bu ne? Kurnaz Janet. Janet'in farklı bir görsel versiyonu geldi arkadaşlar. Bilmiyorum, yeni kostüm çok güzel gözüküyor. Bir an yeni karakter gibi bir şey geldi bu. Abi çok güzel gözüküyor kostüm bu arada. Bunlara da bakacağız. Hemen beş yazdı arkadaşlar. Bütün kostümleri de son anda tek tek gösteririm. Çok fazla kutumuz var. Hepsini açmamız gerekiyor. Bunu da hızlı bir şekilde açalım. Şuraya hızlı geçebiliyor muyuz bilmiyorum ama bu sprey olayı biraz bekletiyor. O yüzden yapacak bir şey yok. Bunu da geçtik arkadaşlar. üç iki bir bir şey yazmadı bunlardan. Bir tane kostüm aldık. beş yazdı gene. Bakalım beşe ne verecek? üçüncü seviyeye ulaştık arkadaşlar. Hemen bunu da maksimum seviyesine ulaştırdık. Şuradan arkadaşlar hemen dört tane daha alalım. Satın almayı onayla dedik. beş yazdı gene. Kaset çalar bombası iki seviyeye ulaştı. bin mücevher geldi. Elmas bunlarda yüz elmas gelecek mi acaba, onu merak ediyorum. Gene beş yazdı arkadaşlar. Maksimum seviyeye ulaştı, hızlı yol. Hemen şöyle devam edelim. Buradakileri de almış olduk. Gene beş yazdı. Abi sekiz on yazsana ya. Yani sekizi geçebileceğim mi onu merak ediyorum. Bunlardan maksimum kaç yazıyor acaba? Umarım yazdırırız arkadaşlar. Gene beş yazdı. beşe bir şey vermiyor çok fazla. Gördüğünüz gibi çok fazla bir şey vermedi. Burada üç bin altın ve iki bin güç puanı verdi galiba. Evet çok iyi. üç bin altın ve iki bin güç puanı bayağı iyi. Yeni sprey varmış arkadaşlar. Şunu da şöyle almış olduk. Şimdi dört tane daha var. Onu da hemen açalım. Hemen şöyle açtık arkadaşlar. beş yazdı. beşe kaset çalar seviyesi üç, dördüncüsü en son seviye oldu arkadaşlar. Bayağı mücevher geliyor bu arada. Gene beş yazdı. Bundan bir şey gelmedi. Aa, bin şey gelmiş. Çok güzel. Evet, buradan bir tane oyuncu simgesi geldi arkadaşlar. Gene beş yazdı. En sondakiler beş mi yazacak acaba böyle? Bir tane şey geldi. Evet, az kaldı. Çok az kaldı. Birazdan kostüm alacağım. Şunu da açalım. Bundan da beş yazdı arkadaşlar. beş yüz kredi falan geldi bu arada. Şöhretimiz de ilerliyor. Hemen şöyle bunları da açtık. Bundan bir şey vermedi. beş yazdı gene. Abi beşleri bırak artık. beşlere kilitlendik kaldık arkadaşlar. Gene beş yazdı. Oğlum beşleri bırak artık. Evet, sonuncu dört tane açtıktan sonra kostümümüzü alacağız. Hemen şöyle açalım. Bundan da beş yazdı.
Bari beşe güzel bir şeyler ver ya. Gördüğünüz gibi beşte kilitlendik arkadaşlar şu an. Oyuncu simgesi falan verdi. Bu arada sprey falan da çıkmıyor. Hepsini çıkarttık, maxladık galiba. Fark ettiyseniz arkadaşlar şu anda krediler, altınlar falan çıkmaya başladı. Bin bin verdi. Evet, şuranın da şöyle görseli bir fotoğrafını bir alayım arkadaşlar. Ee, Poco'nun hiperşarj kostümü ücretsiz bir şekilde. Abi gelişi falan çok güzel ya. Evet, D J Poco abi mükemmel hareketler yapıyor. Oha. Şimdi seç diyelim arkadaşlar. Şöyle emojileri var. Emojilerini de kayıt altına aldık. Şimdi arkadaşlar şurada kostümler var. Şurada kutularımız var. Bunlara bakacağız. Ama şurada ne kadar ilerlemişiz? Ha, bir tane hiper şarj gelmişti, onu alalım. Ne geldi? Meg'in hiper şarjı geldi. Hemen şöyle. Burada nasıl ilerliyoruz arkadaşlar? Burası nasıl oluyor? Bu koşuda nasıl ilerliyoruz? Bakın ben burada süperleri kutuları al diye bir şey var arkadaşlar. E, kutuları alacağız. Şuradan haydi diyor. Şuradan kutuları al diyor. Tamam, bu kutuları alacağız. E, burada kutuları aldıktan sonra ne verecek bize acaba? Tamam, biz oradaki kutuları da alalım arkadaşlar. Bulunduğu yer şu anda sıfır diyor. Bir dakika. Dükkandaki şu kutuları da almamız gerekiyor. Hemen şu kutulardan da alalım. Bayağı bir kutu aldık bu arada. Her şeyi maxladık ama yani bir şey daha verecek mi bilmiyorum. Şöyle açalım arkadaşlar gene. Evet geldi. Bir tane daha kostüm geldi. Bu ne? Çizi Poco kostümü geldi arkadaşlar. Oğlum az önceki gibi bir şey değil mi? Başka mı bu? Onun farklı versiyonu mu? Anlamadım ki. Bir dakika, buna bakacağız. Yani Poco'nun farklı bir versiyonu geldi herhalde arkadaşlar. Hemen bir tane daha açalım şöyle. Elmasları bunlar için almıştık zaten. Kostümler geldikçe geliyor valla. Şurayı da şöyle hemen açalım. altmış sekiz istiyor. Ne geldi? beş yazdı. bin bin bir şey daha geliyor. Bu ne? Bir tane daha mı Poco kostümü geliyor? Ritim sihirbazı Poco. Bir tane daha kostüm geldi. Poco'nun farklı farklı kostüm renkleri var galiba. Evet, bunu da aldık arkadaşlar. Hepsini alacağım ya. Vallahi arkadaşlar hepsi çıkması gerekiyor. beş yazıyor ama gene kostüm veriyor fark ettiyseniz. Ama o kostümü çıkarttıktan sonra sanırım burayı açmamız gerekiyor. Ki herkes öyle yapar herhalde. İlk başta bu tarafı açıp diğer tarafı açanlar var mı bilmiyorum ama ben direkt arkadaşlar o kostümlü kısmı açtım. Daha sonra burayı açıyorum. Belki bazı arkadaşlar ilk bunu açabilir, ilk sonradan onu açabilir bilmiyorum ama Poco'nun kostümlerine bakacağım. Bütün çıkardığımız kostümlere bir bakarız. Hepsi inşallah bir liste halinde yapılmıştır. Oyun ayarlamıştır inşallah. Hemen şöyle bunu da açalım. beş yazdı. Bunlardan altı falan çıkıyor arkadaşlar. Gayet güzel ama e, yani bir kostümler daha var mı onları merak ediyorum. Yine beş yazdı. Bundan bir şey vermedi. Bu arada spreylerin hepsini tamamladık. Bütün hepsini tamamlandı. Buradan mücevher falan veriyor. Şunu açalım.
Bundan da arkadaşlar bir tane emoji çıktı. Oyuncu simgesi geldi. Burası sınırsız mı gidiyor böyle? Elmasımız bitti bu arada. <laughs> Yani iki bin üç yüz iki bin beş yüz elması harcadık. Elmas bitti arkadaşlar. Yani bunları açtığımda çok fazla bir şey çıkacağını düşünmüyorum ama şöyle bir beş on tane kaldı anlayacağınız. yirmi adıma kadar onları da sonra açarız arkadaşlar. Şurada şimdi ne yapacaktık? Şuraya bakmamız gerekiyor. Abi burası bulunduğun yer diyor. Buraya nasıl gideceğiz? Burada ne yapmam gerekiyor? Görevle mi yapmamız gerekiyor burayı? Anlamadım ki. Kutuları al dedin. Tamam, kutuları açtık. Şunlar falan maksimum seviyeye çıktı arkadaşlar. Hepsini maksimum seviyeye aldık. Ee, bunları ilerlemek için sanırım maç yapmamız gerekiyor. Maç yaptığımızda burası ilerliyor arkadaşlar. Onu daha sonra ilerletiriz. Dükkanda e, burada kostümler falan var arkadaşlar. Ücretsiz bir şey varmış. Şunu alalım. Şimdi maç yapmamız gerekiyormuş ama maçtan önce ben kostümleri görmek istiyorum. Aa bir dakika. Shelly'nin görseli değişmiş lan. Oğlum Shelly profil resmi değişmiş. Shelly profil resmi değişmiş arkadaşlar. Maksimum seviye fotoğrafları değişmiş. Yani e, bu şeyler değişmiş. Bilmiyorum, bayağı burada bir değişiklik var arkadaşlar. Onlara bakarız. Şimdi dükkanda yapacağımız bir şey yok sanırım başka. Benim dükkan şu anda biraz e, şu yazılar <laughs> biraz farklı gözüküyor olabilir size arkadaşlar. Çünkü e, Çinhey'de indirmiştim, o yüzden kalmıştır. Sulnavay koşusu diyor. Burada arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor bilmiyorum. Şuraya bakalım, burada kostümleri gösterecektim ben size. Buralardan çıkmamız gerekiyor artık. Burada bir şeyler yok bence. Şimdi şuradan kostümlere gidelim. Buraya kostümler eklenmiştir diye düşünüyorum. Ha, Sunavay kostümleri eklenmiş. Şöyle Byron'un kostümü var arkadaşlar. Hemen eğitim alanından bir deneyelim bu kostümü. Ben de merak ediyorum çünkü. Bakalım nasıl bir kostümmüş.
Snake oil extract.
Vuruşları falan farklı mı? Aa, vuruşları farklı. Öldürme efekti var mı? Öldürme efekti yok. Aksesuar atalım. Evet, bir tane power'ını atalım.
Enjoy your treat.
Evet, bu şekildeymiş arkadaşlar bu. Hızlı hızlı geçeceğim. Kurnaz Janet kostüm varmış. Hemen onu da bir şöyle eğitim alanında bir deneyelim. Bakalım bu nasılmış. Oy. Kaykayıyla uçuyor arkadaşlar. Şöyle şey atıyor. Görüntü bayağı güzel. Atışları da bayağı iyi arkadaşlar. Beğendim yani atışlarını da. Öldürüş efekti var mı? Yok. Hiperli power'la bir ayrımcılığı var mı? Yok. Gayet güzel duruyor şöyle. Müziğinde ayrım şey var mı, böyle değişik bir şey? Müziğinde değişik bir şey var mı bilmiyorum arkadaşlar. Vardır herhalde. Farklı bir versiyon olabilir bu. Evet, bu da böyle bir kostümmüş arkadaşlar. Onu da halletmiş olduk. Şimdi gidelim Poco'nun kostümlerine. Ee, şurada var mı? Ha, evet. Buradaymış arkadaşlar o kostümlerde. Hemen bu kostümü de bir deneyelim. Tek tek hepsini göstereceğim. Hızlı hızlı göstereceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Hemen bakalım.
Şöyle bir ateş edelim abi. Of, bu ne lan? Power mıydı o? Oha. Arkadaşlar bayağı iyi. Bu renk olarak mor olan galiba. Power'ı şöyle atmak istiyorum tekrardan. Bayağı bayağı güzel arkadaşlar. Oha, hiper şarj görünüşüne bakın. Hiper şarj görünüşü de böyle gözüküyor. Tamam, renklerine bakacağız hemen. Diğerine bakalım hızlı bir şekilde. Şuna bakmıştık arkadaşlar biz. Ali'nin görüntüsüne bir bakalım hemen. Ya bunlarda değişiklik yoktur ama oyunda nasıl gözüküyor onu merak ediyorum. Yani diğer kostümlere bakmayacağım. Sadece Ali'ye bakacağız. Çünkü diğer kostümler de aynı şekilde gözüküyordur. Yani şu şekilde gözüküyor arkadaşlar oyunda. Şöyle hareket ettiğinizde oralar farklı olarak gözüküyor. Herhangi bir power'ında falan hiçbir değişiklik yok. Sadece kostümün görsel olarak değişikliği var. Onu da göstermiş olalım. Hemen şuradan e, şu kostüme de bakalım. Aynı kostüm ama renk seçeneği farklı sanırım. Bu arada orijinal almadan bunları çıkartamıyorsunuz arkadaşlar büyük ihtimal. Çünkü ben biliyorsunuz e, en sondakini aldıktan sonra çıktı. Evet, bunun atışları nasılmış? Aynı galiba. Renk seçeneği var ama atışları falan, vuruşları vesaire aynı görüntüde arkadaşlar. Bunun orijinali hangisiydi ya? Orijinal kostüm şu muydu acaba? Orijinal kostüm bu galiba arkadaşlar. Hangisi orijinal bilmiyorum. Hangisine fazla elmas harcayarak aldım şu an hatırlamıyorum ama bu olabilir sanırım. Diğerleri renk seçeneğiydi galiba. Evet, bu da aynı şekildeymiş. Diğerleri renk seçeneği olduğu için fark etmiyor arkadaşlar. Kostümler aynı ama Poco'ya, Efso Poco'ya. Baksanıza hiper şarj görünüşüne arkadaşlar. Üstten atış yapıyor böyle. Baya güzel. Efso Poco. Alan sonunda Efso Poco oldun. Şimdi e, sokak kıyafeti Emz'e almışız. Bunun da arkadaşlar renk seçenekleri gelmiş. Bunu ben bir tanesini çıkartmıştım diye hatırlıyorum. Sanki hepsini çıkarttık mı biz bunu ya? Ha, PES'te açılırmış diyor. Tamam, bir dakika, PES'ten açalım onu. Ha, PES'e bakmadık biz. Şuna da bakalım arkadaşlar. Şu kostüme de bakalım. Daha sonra PES'teki kostümü alabilirsem alayım. Ee, oraya kadar gidemeyeceğiz. Elmasları harcadık ama Plus'ını açarız arkadaşlar. Şuna bir bakalım. O power böyle. Vuruşlarına bakalım. Oha. Vuruşuna bakın arkadaşlar. Şöyle bir görsel yapıyor. Hiper şarjında bir şey var mı? Değişiklik. Yok ama güzelmiş abi yani şu adamı kaplıyor. Adam nereye gittiğini göremez yani. Şunu adamın üstüne koyduğunuzda adam yok oluyor. Gayet güzelmiş bu da. Şimdi Emz'in kostümleri varmış arkadaşlar. Emz'in kıyafetlerini PES'ten alabiliyormuşuz. Etkinleştir diyelim arkadaşlar. Şuradan etkinleştire bastık. yüzde otuz ilerlemeye kadar geldi. Kostümü direkt alamıyoruz şu an ama buradaki e, ödüller var arkadaşlar. Buradaki ödülleri de bir dahaki videomuzda açarsak açacağız arkadaşlar. Bakalım belki burayı tamamen bitirdikten sonra açarız. E, kostümler de sondaydı zaten herhalde. Şuradalar arkadaşlar. Bunu da iki dakika eğitim alınan bir deneyip bakalım. Ondan sonra ilerlediğimiz bir oyun atmam gerekiyor aslında ama Yani oyun atmadan o şey ilerlemiyor mu? O bakayım kostüme. Fena değil ya. Güzel güzel. Emz'in sanki boyu uzamış gibi geldi bana. Oy, power falan güzelmiş arkadaşlar. Öldürüş efekti var mıydı bunun? Bilmiyorum ama öldürüş efektini görmedim. Hiper ile de aynı şekilde vuruyor. Şöyle bir şeyler yapıyor abi. Hiperli power vuruş da bu şekildeymiş. Evet, bunu da görmüş olduk.
Boring.
Tamam, pesimizi de aktif ettik zaten. Dükkanda ücretsiz bir şey diyor. Onu da alalım arkadaşlar pes açtığımız için. Kostümlerin hepsini gösterdim diye hatırlıyorum herhalde. Buradakileri de arkadaşlar e, yani bilmiyorum. Bütün her şeyi çıkarttık sanırım. Şuraya bir tekrardan bakalım. Burası ilerlemedi. Burasının ilerlemesi için e, bilmiyorum da buradaki bütün kostümleri de arkadaşlar şöyle aldık. altıda dokuz alındı diyor. Emz'in, aa bir dakika, Leon Griffith'i varmış. Leon'un varmış arkadaşlar. Şimdi al diyor. Şimdi nasıl alacağım lan Leon'un kostümünü? Leon'unla bir de Jackie Ollie kostümü kalmış arkadaşlar.
Ali, bro.
Onlar da ilerleyen zamanlarda çıkar herhalde. Buradaki gördüğünüz gibi bütün kostümünü aldık. Şu Poco'nun görüntüsü çok güzel durmuyor mu ya? D J Poco. Daha başka bir şey var mı? Evet, şunlar da bu şekilde. Aslında şunları bir denemek istiyorum. Bir denesek güzel olur arkadaşlar. Şöyle bir karakterlere bakalım. Ee, seviyeden bir dakika. En az kupaya bir gidelim arkadaşlar. Şunun hiperi var mı? Bunun hiperi yok değil mi? Ollie'nin hiperi var mı? Var.
Two, one,
Tamam. Ollie'nin kostümü var mı? Tamam, bu kostüm varmış arkadaşlar.
Heittää löylyä.
Tamam, şu kostümü alalım. Bir Snoway koşusuna bir girelim arkadaşlar. Ben burayı merak ettim. Nasıl bir şey, ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? Onu da bir oynayalım. Bir yer oynayalım en azından. Aa, burada takımlı olarak giriyormuşuz. Takımlı olarak giriyoruz burada. Direkt bir yere gitmemiz istiyor. Bu tren hasar veriyordur. Lan bir dakika, bunlar düşman. Lan bunlar düşman. Oha. Bunlar düşman, yanımdakileri ben dost sanıyordum. Bir dakika, ne yapmam gerekiyor ki burada? Benim aksesuarım falan da var arkadaşlar. Ben şeyi almışım. Uçan spreyi almışım. Bu arada Nita'nın ayısına bakın. Olayı anlayamadığım için arkadaşlar bütün tuşlara basıyorum şu anda. O hızlandım. Şu kralı vurmam lazım. Lan tren.
I get my kicks from my stick.
Abi canım niye bu kadar hızlı gidiyor benim ya? Olayı çözemeden öleceğiz arkadaşlar. Ben anlamadım bu işi. Vallahi ota basacağım bütün tuşlara. Hiperim basmam lazım. Kral benim olmam lazım. Alo. Benim niye canım çok gidiyor? Can niye dolmuyor?
Bir şeyler bir şeyler şuradan cam mı doldurmamız lazım? Şu bayrağa mı gitmemiz lazım? Ben olayı çözemedim. Burada ne yapacağım? Bu adamların bayrağını alıp diğerine mi götürmemiz lazım? Ha.
Kill, but it makes you weak.
E bayrağı aldım ben. Bayrağı aldım galiba, oraya gideceğim herhalde arkadaşlar. Tam bilmiyorum ama. E bir şeyler yapıyorum ama hiçbir şey anlamıyorum gerçekten. Barley ne kadar vuruyorsun Barley?
Thumbs up, you go boom, boom, boom.
Ne yaptığıma dair hiçbir fikrim yok arkadaşlar.
I'm feeling a little from my stick.
Bir şeyler oluyor ama. Oğlum burada ne yapacağım ben?
So the forest answers just to scream. Pain doesn't kill.
Yani şuna ve koşusu, yani oradan oraya hızlı bir şekilde koşmam mı lazım anlamadım ki. Oraya giderken öldüm, bir şeyler oldu.
There.
Olayı çözemedim. Brawl kazandı diyor. Neyi kazandı? Ne oldu? <laughs> Ben hiçbir şey anlamadım. Ne yapacağız oğlum burada? Neyse ben olayı çözemedim arkadaşlar. Yani ne yapacağıma dair bir olay çözemediğim için bilmiyorum. Siz çözmüşsünüzdür herhalde. Siz oynayın abi buraları. Evet, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.